Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Şu an yanağıma vurarak alkışlamam gerekiyor sanırım.
Yok oğlum, bas konuş değiliz. Normal alkışlayabiliriz.
Ya evet, doğru.
Artık biz de bas konuş değiliz. Yoksa
Oh
Aa.
eterimiz mi çarpışıyor?
be.
Oho. <laughs>
Allah kahretsin, gözümde canlandı.
Ne dedi ne dedi? Ben kulaklık
<laughs> Boş ver abi ya.
Burak bana etini uzattığında ben de ona etimi uzatmıştım.
Ay Allah kahretsin.
Seha'yı mütlemişim <laughs> manuel olarak tık.
Burak'ın eti <laughs>
<laughs> Manuel olarak.
mütlemişsin manuel olarak.
Ya yanındayım ya, iki kulaklığı takmışım.
Hmm.
Doğal müt olmuş.
Hı hı.
Ee?
Hmm.
Ee.
Duymadı şakayı, duymadı oğlum, onu söylüyor.
Şakayı kaçırdım.
Siz de her şeye hayal.
Bir daha yap istersen.
Hadi yap hadi.
Olmaz.
Geçti.
Tamam, yapıyorum. Şimdi.